İçimde bin bir umutla yaşadım ben. Dualara sığındım. Hep içimden sana anlatamadıklarımı anlattım Rabbime. Ve seni istedim Rabbimden her saniye. Gelmeyeceğini bile bile. Ağladığımda sessizce döküldü gözyaşlarım. Kime neydi ki benden? Kimseye derdimi açamadım. İftiraya mahal vermemek içindi sustuklarım. Bir hayaldi, bir rüya seninle yaşadıklarım. Gelmeyeceğini bile bile. Umutla beklerdim seni köşe başlarında. Hayal ederdim hep bizi bir çiftin sarılışlarında. Gelirdin uyuyunca, en mutlusu ben olurdum rüyalarımda. Uyanmak istemezdim, kaybolup gidiyorsun diye. Gelmeyeceğini bile bile. Hiç şikayet etmedim kalbimde oluşan yaralardan. Geldim işte aşk yoluna, geçerek şu canımdan. Lakin senin hiç haberin olmadı aşkımdan. Bir gün bile karşılık beklemedim. Hep sevdim. Sevmeyeceğini bile bile. Bir gün olsun yanıma gelmeyeceğini bile bile. Gelmeyeceğini bile bile.